Bir yolculuktur bizim öykümüz. Küçük bir atölyede başlayan inanç, özveri ve azimle gerçekleştirilen yolculuğun hikayesi. Tıpkı sıradan malzemelerin uzmanların elinde işlendikten sonra dokunduğu mekana estetik kazandırması gibi. 1962 yılında Mehmet Hayri Sağlamcı tarafından kurulan Sağlamcılar Anonim Şirketi, ahşap kaplama ve kereste satışıyla başladığı ticari yolculuğunda gerçekleştirdiği atılımların sonucunda tam 45 bin metrekare alana yayılan örnek ve öncü entegre bir tesis haline gelmenin gururunu yaşıyor. Membran kapaktan kapıya, modüler panelden mobilya ve aksesuar üretimine uzanan geniş bir yelpazede üretim yapan Sağlamcılar Grup, 850'yi aşkın çalışanı, ulusal ve uluslararası satış ağı ve yüksek teknolojisiyle Türkiye ekonomisi için katma değer üretiyor. Sağlamcılar Grubun hızla gelişen inşaat sektörüne kalite ve çeşitlilik kazandırmak amacıyla Maspower markasıyla 2004 yılında gerçekleştirdiği ilk hamle olan membran kapak yatırımı yıllık 1 milyon metrekare üretim kapasitesi sayesinde sektörüne yön veriyor. Zengin stoklarıyla acil siparişlere anında cevap verebilen Maspower, esnek üretim yapabilme özelliğiyle dev projelerin ihtiyaçlarına hızlı çözümler üretir.
Mutfak, banyo, vestiyer başta olmak üzere ev ve iş yerlerinde kullanılan tüm ahşap üniteler özel tasarımlara uygun olarak üretilirken uygulama konusunda da destek veriliyor. Üretimin her aşamasında en gelişmiş teknolojiye sahip makinelerin kullanıldığı Mass Power tesislerinde ebatlama, şekillendirme, tutkallama ve boyama başta olmak üzere tüm prosesler otomatik olarak yüksek kalite standartlarında yapılıyor. Sağlamcılar Grup tarafından 2009 yılında gerçekleştirilen yatırım kapsamında Masdor markasıyla devreye alınan kapı üretim tesisi, yüksek ürün kalitesi, ürün çeşitliliği ve yıllık 125 bin adet üretim kapasitesiyle sektöre değer katıyor. Gerçekleştirdiği membran, boyalı, ahşap kaplamalı ve panel kapı imalatının yanı sıra tüm bu ürün ve pervaz çeşitlerini ham olarak da müşterilerine sunan Masdor, geniş ölçekli özel tasarım projelerini başarıyla sonuçlandırıyor. Yaşam kalitesini artıran mekanları oluşturmak misyonu kapsamında görev yapan Sağlamcılar Grup Tasarım ve Proje Birimi, yapılara estetik kazandıran özgün tasarımlara imza atıyor. Ahşap yüzeylerin estetik ve sağlamlığını belirleyen en önemli faktörlerden boyama süreçleri Sağlamcılar Grubun son teknolojiyle desteklenen boyahanelerinde özenle gerçekleştiriliyor. Tam otomatik ve manuel boyahanelerde dünya lideri firmaların kanserojen kurşun içermeyen boyaları kullanılıyor. Yarım asrı aşan birikim ve binlerce referansın verdiği güvenle tasarım, üretim, pazarlama ve satış sonrası hizmetlerde uluslararası standartları yakalayan Sağlamcılar Grup ürünleri dev inşaat projelerinde tercih ediliyor, sektörün öncü firmalarının çözüm ortağı oluyor.
Müşteri talepleri ve beklentileri doğrultusunda ürün portföyünü sürekli geliştiren Sağlamcılar Grup, kalitesi ve ürün çeşitliliğiyle insanların hayallerindeki mekanlarda yaşamalarını sağlayan güvenilir ürünlere imza atıyor. Başta Avrupa olmak üzere farklı bölgelerdeki birçok ülkeye ihracat gerçekleştiren, ürettiği katma değerle ülke ekonomisine katkı sağlayan Sağlamcılar Grup, yarım asır önce başlayan serüvenine devam ediyor. Ve inanıyor, başarı sonuç değil, yolculuktur.